178. sayfa dörtgenler. Geometri tahtası. Geometri tahtası temel geometrik kavram ve şekillerin öğretilmesinde kullanılan bir araçtır. Bu araç kare biçiminde kesilmiş plastik bir tabla üzerinde 3 cm aralıkla yatay ve dikey yerleştirilmiş çivilerden oluşur. Geometri tahtasında istenilen şekiller bir lastik yardımıyla lastiğin çiviler arasında gerdirilmesiyle oluşur. Geometri tahtasında üçgen, dörtgen başta olmak üzere birçok çokgen oluşturulabilir. Ayrıca kapalı şekillerin alanları basit geometrik şekillere bölünerek geometri tahtası üzerinde kolayca hesaplanabilir. Geometri tahtasında gösterilen dörtgenlerin kenar uzunlukları hakkında neler söyleyebilirsiniz? Evet, buradaki karenin kenar uzunlukları birer birim. Buradaki dikdörtgenin kısa kenarı 1 birim, uzun kenarı 2 birim. Buradaki paralel kenarın bakın kenarlarından birisi 2 birim, diğeri de çapraz. Bu 1 ile 2 arasında bir uzunluğa eşittir. Buradaki yamuğun alt tabanı 3 birim, üst tabanı 2 birim, yüksekliği 1 birim. Buradaki eşkenar dörtgenin de arkadaşlar köşegenlerini ölçebiliriz. Köşegenleri burası 2 birim, burası da 4 birimdir. Aynı şekilde sağ taraftaki çokgenler için de bunlar geçerlidir. Dörtgenlerin kenarlarının oluşturduğu açıların ölçüleri ile ilgili neler söyleyebilirsiniz? Kenarlarının oluşturduğu açılar, evet. Karede kenarların oluşturduğu açılar 90 derecedir. Dikdörtgende de 90 derecedir. Fakat eşkenar dörtgende ve paralel kenarda 90 derece değildir. Yukarıda verilen dörtgenlerin köşegenlerini çizdiğimizde oluşan köşegen uzunlukları için neler söylenebilir denmiş. Şimdi buradaki eşkenar dörtgenin köşegenleri birbirine dik oluyor. Dikdörtgenin köşegenleri birbirine eşittir fakat dik değildir. Karenin köşegenleri birbirine dik dik ve aynı zamanda eşittir. Paralel kenarın köşegenleri ise birbirine eşit değildir, dik de değildir. Yukarıda verilen dörtgenlerin köşegenlerini çizdiğimizde köşegenlerin oluşturduğu açıların ölçüleri için neler söyleyebilirsiniz denmiş. Evet. Şimdi karede ve eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişir. Dikdörtgende ve paralel kenarda ve yamukta köşegenler dik kesişmez. 188. sayfa, sıra sizde. Birinci soru. Yanda verilen paralel kenarda A'nın değerinin kaç derece olduğunu bulunuz denmiş. Şimdi P açısıyla R açısı karşı durumlu açılar olduğu için ölçülerinin toplamı 180 derecedir. 180'den 67'yi çıkardığımızda R açısının ölçüsünü 113 derece olarak buluruz. Yani 12A eksi 7 113 dereceye eşittir. Eksi 7'yi sağ tarafa artı olarak geçirirsek 120 olur. 120'yi de 12'ye bölersek A'nın değerini 10 olarak buluruz. İkinci soru, yanda verilen paralel kenarda x'in değerinin kaç santimetre olduğunu bulunuz denmiş. Şimdi paralel kenarın karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani 3x artı 7 ile 5x eksi 23 birbirine eşittir. Buradan 3x'i sağ tarafa, eksi 23'ü de sol tarafa geçirelim. 23 artı olarak geçer, 3x de eksi olarak geçer. Burası 30, burası da 2x olur. 2x 30 ise 32'ye böldüğümüzde x uzunluğunu 15 cm olarak buluruz. Üçüncü soru, yanda verilen paralel kenarda KP doğru parçasının uzunluğu 8A artı 12 ve PM doğru parçasının uzunluğu 36 cm olduğuna göre A'nın değerinin kaç santimetre olduğunu bulunuz denmiş. Şimdi paralel kenarda köşegenler birbirini ortalarlar. Dolayısıyla 8A artı 12 36 santimetreye eşittir. Buradan 12'yi sağ tarafa eksi olarak geçirdiğimizde 24 kalır. 24'ü de 8'e böldüğümüzde A'nın değerini 3 santimetre olarak buluruz. Dördüncü soru, yanda verilen ABCD eşkenar dörtgeninde K artı X toplamının sayısal değerini bulunuz denmiş. Şimdi şöyle yapalım. Önce X'i bulalım. Bu bir eşkenar dörtgense tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Yani 9x artı 14 eşittir 5x artı 26'dır. Buradan 5x'i sol tarafa, 14'ü de sağ tarafa geçirdiğimizde 4x eşittir 12, x eşittir 3 cm olarak bulunur. Burada da A açısıyla D açısının ölçüleri toplamı 180 derecedir. 2K artı 4 artı 6K eşittir 180. Şimdi 2K ile 6K'yı topladığımızda 8K yapar. 4'ü de sağ tarafa geçirdiğimizde 176 olur. 176'yı da 8'e böldüğümüzde 22 derece olarak buluruz. K artı X sayısal değeri sorulmuş. O zaman 3 ile 22'yi toplarsak 25 buluruz. Beşinci soru. Yanda verilen ABCD yamuğunda AB doğru parçası ile CD doğru parçası birbirine paralel ise x'in değerinin kaç derece olduğunu bulunuz denmiş. Şimdi bunlar birbirine paralel ise buradaki C açısıyla B açısının ölçüleri toplamı 180 derece olur. Yani 9x artı 30 artı 3x artı 42 eşittir 180. 9x ile 3x'i topladığımızda 12x olur. 30'da da 42'yi topladığımızda 72 olur.
72'yi sağ tarafa eksi olarak geçirdiğimizde 108 kalır. 108'i de 12'ye böldüğümüzde x'in değerini 9 derece olarak buluruz. 6. soru. Yanda verilen ABCD karesinin çevre uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulunuz denmiş. Şimdi karenin tüm kenarları birbirine eşit. 3A artı 8 de 2A artı 14 birbirine eşit. Buradan A'yı bulalım. 2A'yı sol tarafa, 8'i de sağ tarafa geçirelim. A eşittir 6 santimetre olur. Şimdi yerine yazalım. Mesela şurada 3A artı 8 demişti. 3 kere 6 18 artı 8 daha 26 santimetre olur bir kenar. Aynısını burada yapalım. 2 kere 6 12, 14 daha 26. Şimdi karenin çevre uzunluğu bir kenarı 4 ile çarparak buluruz. Bu da 104 santimetre olur. 7. soru. Yanda verilen KLMN dikdörtgeninde PL doğru parçasının uzunluğu ile LM doğru parçasının uzunluğu birbirine eşit ise MPL açısının ölçüsü kaç derecedir denmiş. Şimdi dikdörtgenin şuradaki L köşesi 90 derecedir. 90'dan 72'yi çıkarırsak burayı 18 buluruz. Şimdi burada bir ikizkenar üçgen varmış. 180'den 18'i çıkarırsak geriye 162 kalır. 162'yi de 2'ye böldüğümüzde x açısının ölçüsünü 81 derece olarak buluruz. 8. soru. Yanda verilen GDEF bir dikdörtgen ve ABCD bir karedir. AD doğru parçasının uzunluğu ile ED doğru parçasının uzunluğu birbirine eşit ise bu şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir denmiş. Şimdi karenin tüm kenarları eşittir. Buralar 7 olacak. Şimdi ED'nin uzunluğu da 7'ye eşitmiş. O zaman burası da 7 olur. GA ise 18'den 7'yi çıkarırsak 11 olur. Şimdi şeklin çevre uzunluğu şu köşeden başlayıp toplayarak gidelim. Burası 18, burası 14. Sonra burada bir 7 var, bir 7 daha var, 14. Sonra 11 var, bir 7 daha var. Bunlar da 18 yapar. Bu toplama işlemini yaptığımızda da şeklin çevresini 64 santimetre olarak buluruz. 9. soru. Yanda verilen ABCE bir dikdörtgen olduğuna göre x açısının ölçüsü kaç derecedir denmiş. Şimdi E açısının ölçüsü 90 derece. Bakın şöyle bir kural var. Buradaki 47, 27 ve x'in toplamı 90'a eşittir. 47 artı 27 artı x eşittir 90 derece. 47 ile 27'yi topladığımızda 74 olur.
90'dan da 74'ü çıkardığımızda x'in ölçüsünü 16 derece olarak buluruz. 190. sayfa alan problemleri. Tangram nedir? Tangram taş, kemik, plastik veya tahtadan yapılmış olan geometrik biçimlerdeki 7 adet parçayı bir araya getirerek çeşitli şekiller oluşturma esasına dayalı yaratıcı bir zeka oyunudur. Şekiller oluşturulurken parçaların tümü kullanılmalıdır. Bu parçalar farklı büyüklüklerdeki 5 adet üçgen, 1 adet kare ve 1 adet paralel kenardır. Tangram parçalarıyla insan, hayvan, kuş, balık figürleri, deniz canlıları, binalar, ev aletleri, gemiler ve birçok farklı şekiller oluşturulabilir. Verilen tangramın ölçüleri 16 cm 16 santimetreymiş. 16'yı 4'e böldüğümüzde bakın buradaki karelerin birer kenarını 2 cm olarak buluruz. Şimdi buradaki 1 numaralı mavi üçgenin alanını bulalım. Tabanı 8, yüksekliği 4. 4 kere 8 32. 32 2'ye böldüğümüzde bunun alanını 16 santimetre kare olarak buluruz. İkinci üçgen kırmızı şeklindeki üçgenin alanı da aynı şekildedir. Bu da 16'dır. Şimdi 6 numaralı paralel kenarın alanını bulalım. Tabanı 4, yüksekliği de 2. 4 ile 2'yi çarptığımızda bunun alanını 8 santimetre kare buluruz. Buradaki sarı üçgenin alanını bulalım. Tabanı 4, yüksekliği 2. 4 ile 2'yi çarpıp tekrar 2'ye böldüğümüzde bunun alanını 4 santimetre kare buluruz. 4 numaralı karenin alanını bulalım. Şimdi burada 4 tane küçük üçgen var. Buradaki sarı üçgenin 2 katı aslında. O zaman 4'ün 2 katı 8 birim kare olacak. Turuncu olan üçgenin alanını bulalım. Bu dik üçgen kenarları 4 ve 4. 4 kere 4 16. 2'ye böldüğümüzde 8 olur. Yeşil üçgenin alanıyla da sarı üçgenin alanı aynıdır. Bunun alanı da 4 birim karedir. Tüm çokgenlerin alanlarını bulmuş olduk. 3 ve 4 numaralı parçaları birleştirerek oluşan şeklin alanı ile 5 ve 6 numaralı parçaları birleştirerek oluşan şeklin alanını karşılaştırınız. Şimdi 3 ve 4 numaraları parçaları birleştirirsek şeklin alanı 12 cm kare olur. 5 ve 6 numaralı şekillerin alanlarını topladığımızda da gene 12 cm kare olur ve birbirine eşit olur. 199. sayfa. Sıra sizde. Birinci soru. AE doğru parçasının uzunluğu 7 cm, DE doğru parçasının uzunluğu 6 cm olduğuna göre ABCD eşkenar dörtgeninin alanının kaç santimetre kare olduğunu hesaplayınız denmiş. Şimdi eşkenar dörtgenin köşegenleri dik kesişirler ve birbirini ortalarlar. EB'nin uzunluğu 6, EC'nin uzunluğu da 7'dir. Eşkenar dörtgenin alanını bulurken köşegen uzunluklarının çarpımının yarısını bulacağız. Şimdi köşegenlerden birisi 14, diğeri 12. 14 ile 12'yi çarpıp 2'ye böleceğiz. 12 ile 2 sadeleşir, 6 olur. 6 ile 14'ü çarptığımızda da 84 santimetre kare olarak bu çokgenin alanını bulmuş oluruz. İkinci soru, yanda verilen KLMN dikdörtgeninde KL doğru parçasının uzunluğu 12 cm, ML doğru parçasının uzunluğu 9 cm olduğuna göre PRST eşkenar dörtgeninin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi dikdörtgenin kenar uzunlukları aslında eşkenar dörtgenin köşegen uzunluklarıyla aynıdır. Dolayısıyla eşkenar dörtgenin alanını bulurken 9 ile 12'yi çarpıp 2'ye bölmemiz yeterli. 9 ile 12'yi çarptığımızda 108 olur. 108'in yarısı ise 54 santimetre kare olur. Üçüncü soru, yanda verilen ABCD yamuğunun alanı 92 santimetre kare olduğuna göre DC doğru parçasının uzunluğu kaç santimetredir denmiş. Şimdi yamuğun alan formülü şu şekilde: alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 eşittir 92'ymiş. Formülümüz bu. 8 ile 2 sadeleşsin, 4 olsun. Şimdi 4'ü dağıtalım. 4 ile 14'ü çarptığımızda 56 olur. Artı 4x eşittir 92 çıktı. Şimdi 56'yı sağ tarafa geçirdiğimizde 4x eşittir 36 olur. 36'yı da 4'e böldüğümüzde x uzunluğunu 9 cm olarak buluruz. Dördüncü soru, kenar uzunlukları doğal sayı ve alanı 42 cm kare olan dikdörtgenin çevre uzunlukları en fazla kaç santimetredir? Şimdi alanı 42 ise kısa kenarla uzun kenarın çarpımı 42. O zaman kısa kenar 1, uzun kenar 42 santimetre olduğunda çevreyi hesaplayalım şimdi. Çevresi 42 ile 1'i toplarız, 43. 43 ile de 2'yi çarptığımızda 86 yapar. Kısa kenarını 2, uzun kenarını 21 aldığımızda bu sefer 21 ile 2'nin toplamı 23. 2 ile çarptığımızda çevresi 46 olur. Kısa kenarını 3, uzun kenarını 14 aldığımızda çevresi 3 ile 14'ün toplamı 17 çarpı 2'den 34 olur. Görüldüğü gibi çevre gitgide azalıyor. Çünkü kısa kenarla uzun kenarın uzunlukları birbirine yaklaşıyor. Şimdi kısa kenarını 6, uzun kenarını da 7 aldığımızda 6 ile 7'nin toplamı 13. 2 ile çarptığımızda 26 olur. Görüldüğü gibi çevre uzunluğu en fazla 86 cm olarak bulundu. Beşinci soru. Yanda kareli alanda verilen şeklin alanının kaç birim kare olduğunu bulunuz denmiş. Şimdi şöyle yapalım. Şekli parçalara ayıralım. Sol tarafta bir tane dik üçgen oluştu. Bakın şu şekilde.
Parçalara ayırmış olduk. Şimdi burası 2, 4, 6 birim kare. Şurası 1 birim kare. Şimdi şuradaki üçgenin alanı burası 1. Yükseklik ise 5. 5 ile 1'i çarpıp 2'ye böldüğümüzde 2,5 olur bunun alanı. Şunun alanı ise arkadaşlar 1 olur. Şurasının alanı ise bakın şuradaki küçük üçgenin alanı ise 0,5 olur. 1 ile 1'i çarpıp 2'ye böldüğümüzde toplam alanı bulalım. 6 var. 2,5 var. 1 var. Bir 1 daha var. Sonra bir de 0,5 var. Bunların hepsini topladığımızda 11 birim kare olarak şeklin alanını bulmuş olduk. 200. sayfa kazanım kavrama testi 16. Birinci soru. 12 kenarlı bir çokgenin bir köşesinden çizilen köşegenler 12 geni kaç üçgensel bölgeye ayırır? Evet. Formülümüz şu şekilde olacak. Bir çokgenin bir köşesinden çizilen köşegenler o çokgeni n-2 üçgensel bölgeye ayırır. Burada n yerine 12 yazdığımızda 12 eksi 2 10 üçgensel bölge olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. İkinci soru, aşağıda planı verilen tarlanın tamamı traktörle bir defa sürülecektir. Bu iş için metrekare fiyatı 1 Türk lirası ödeneceğine göre tarlayı süren kişiye kaç Türk lirası ödenir? O zaman bu tarlanın alanını bulmalıyız. Şöyle yapalım. Tarlayı şu şekilde iki parçaya ayıralım. Evet. Şimdi şurası 10, burası da 10 olur. Burası 7 olacak. Bakın şöyle. O zaman şurası da 11 olur. Buradaki dikdörtgenin alanını bulalım. Kısa kenarı 10, uzun kenarı 18. 10 ile 18'i çarptığımızda 180 metrekare oldu. Buradaki yamuğun alanını bulalım. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. 16 ile 10'u toplarsak 26 olur. 26 2'ye böleriz 13. 13 ile 11'i çarptığımızda 143 metrekarede bu çıkar. Toplam alan ise 180 artı 143 323 metrekaredir. Doğru cevap A şıkkıdır. Üçüncü soru, aşağıda çiziminin bir kısmı gösterilen düzgün çokgenin kenar sayısı kaçtır denmiş. Şimdi şu köşede iç açı ve dış açı verilmiş. Tüm köşelerdeki bir iç açıyla bir dış açının toplamı 180 derece olur. Buradan 18A 180'e eşitse A da 10 derecedir. Dolayısıyla bunun dış açısı 40 derece, iç açısı da 140 derecedir. Kenar sayısını bulmak için 360'ı 40'a bölmemiz yeterli. Çünkü üçgenin dış açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. Bu işlemi yaptığımızda da çokgenin kenar sayısını 9 olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. Dördüncü soru, aşağıda verilen düzgün beşgende A artı B'nin toplamı kaç derecedir denmiş. Şimdi düzgün beşgenin bir iç açısını bulalım. N-2 çarpı 180 bölü n formülümüz vardı. Şimdi buradan 3 çarpı 180 bölü 5 bir iç açısının ölçüsünü 108 derece olarak buluruz. Bakın burası 108 derece. Şimdi düzgün beşgenin tüm kenarları birbirine eşit. Şimdi burada bir ikizkenar üçgen çıktı bakın. ABC üçgeni ikizkenar üçgen. 180'den 108'i çıkardığımızda 72 olur. 72'yi de 2'ye böldüğümüzde 36 derece olarak A açısının ölçüsünü buluruz. Şimdi şuradaki AD köşegeni ile buradaki BC köşegeni de gene bakın birbirine eşittir ve bunlar ikizkenar üçgen oluşur. Şimdi şuradaki açı da A açısıyla aynıdır, 36. Buradaki açı da aynıdır, 36. Şimdi buradan B açısını bulabiliriz. Bakın tamamı 108 derece olacak D köşesinin. 36'yı çıkardığımızda B açısının ölçüsünü 72 derece olarak buluruz. Soruda A artı B'nin toplamı sorulmuş. A açısını 36 bulduk. B açısında 72. 36 ile 72'yi topladığımızda da 108 derece olur. Doğru cevap D şıkkıdır. Beşinci soru, aşağıda verilen şekilde AE doğru parçası A açısının açıortayı, BE doğru parçası B açısının açıortayıdır. D açısının ölçüsü 120, C açısının ölçüsü 130 derece olduğuna göre E açısının ölçüsü kaç derecedir? Evet. Şimdi bunu bulmak için arkadaşlar şöyle bir formül oluşturalım. Bakın buraya A dersek burası da A olur. Buraya B dersek burası da B olur. Şimdi bu dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 360'tı. O halde 2A artı 2B artı 120 artı 130 yani 250 eşittir 360 olur. 360'tan 250'yi çıkarırsak 2A artı 2B'yi 110 derece olarak buluruz. 110'u da 2'ye böldüğümüzde A artı B'yi 55 derece olarak buluruz. Şimdi ABE üçgeninin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derecedir. 55 A ile B'nin toplamı çıkardığımızda geriye 125 derece kalır. Evet, bakın buradaki E açısının ölçüsü 125 derece olur. Altıncı soru, aşağıdaki çokgende verilenlere göre A artı B kaç derecedir denmiş. Şimdi B'yi bulmak kolay. 180'den 64'ü çıkardığımızda 116 derece olur B açısının ölçüsü. Şimdi şuradaki açı ise 180'den 132'yi çıkardığımızda 48 derecedir. Bu bir dörtgen. Bakın dört kenarı var. O zaman iç açıların ölçüleri toplamı 360 olacak. 95, 64 ve 48'i toplayalım. Evet, bu işlemi yaptığımızda 207 olur. 360'tan da 207'yi çıkardığımızda 153 derece olarak buradaki A açısının ölçüsünü buluruz. Bize A artı B sorulmuş. 116 ile 153'ü topladığımızda 269 derece buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. 7. soru. Aşağıdaki şekilde ABCD bir yamuk, AEFD bir paralel kenardır. AEFD paralel kenarının alanı 24 cm² olduğuna göre ABCD yamuğunun alanı kaç santimetre karedir? Şimdi AEFD paralel kenarsa tabanı 4, yüksekliğini bulmak için 24'ü 4'e böleriz ve 6 buluruz. Şimdi ABCD yamuğunun alanını bulalım. Tabanı 12 cm, alt taban, üst taban 7 cm, yükseklik ise 6 cm. Evet, bunu bir de 2'ye böleceğiz. 6 ile 2 sadeleşir, 3 olur. 12, 7 daha 19 yapar. 19 ile 3'ü çarptığımızda da paralel kenarın yamuğun alanını 57 cm kare olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. 8. soru. Kenarları birer tam sayı olan ve alanı 48 cm kare olan dikdörtgensel bölgenin çevre uzunluğu en az kaç santimetredir? Şimdi bu dikdörtgenin kenar uzunluklarını birbirine en yakın seçersek çevresi en az çıkar. Şimdi çarpımları 48 olan sayılardan birisini 6, birisini de 8 alırsak 6 kere 8 48 olur. Çevre ise 6 artı 8 çarpı 2 formülüyle bulunur. 6 ile 8'i topladığımızda 14 olur. 2 ile de 14'ü çarptığımızda dikdörtgenin çevresini 28 santimetre olarak buluruz.